Karaman'dan bir haber.
Karaman-İstanbul, Karaman-Ankara yüksek hızlı tren parkurunda bir yılda 1 milyon 194 bini aşkın yolcu seyahat etti. Videomuzu beğenin, abone olun, bildirim alın. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Konya-Karaman yüksek hızlı tren hattı ile ilgili yaptığı yazılı açıklamada, hattın 8 Ocak 2022'de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle açıldığını hatırlatarak, hızlı, güvenilir ve konforlu ulaşımın vatandaşlar tarafından yoğun ilgi gördüğünü vurguladı. Bir yılda Karaman-İstanbul-Karaman güzergahında 472.532, Karaman-Ankara-Karaman güzergahında 721.782 olmak üzere toplam 1 milyon 194 bini aşkın yolcunun seyahat ettiğini bildiren Karaismailoğlu, şunları kaydetti. Konya-Karaman arasında da 448.245 yolcu yüksek hızlı treni tercih etti. İstanbul-Karaman arasında 2, Ankara-Karaman arasında 4 olmak üzere toplam 6 sefer gerçekleştiriyoruz. Ayrıca bayram ve sömestr tatillerinde artan talebi karşılamak üzere ek seferler de düzenliyoruz. Bir yılda Karaman-İstanbul arasında günlük ortalama 1313, Karaman-Ankara arasında günlük ortalama 2005 yolcumuzu ağırladık. Konya-Karaman arasındaki seyahat süresinin ortalama 40 dakikaya, Ankara-Konya-Karaman arasındaki seyahat süresinin de 2 saat 40 dakikaya düştüğünün altını çizen Karaismailoğlu, İstanbul-Karaman arasındaki seyahat süresinin ise 6 saat olduğunu kaydetti. Diğer taraftan 102 kilometrelik Konya-Karaman hızlı tren hattı ile sadece yolcu taşımacılığı değil, yük taşımacılığında da hız ve kapasite artırıldı değerlendirmesinde bulunan Karaismailoğlu. Kapasitesi 60 çift trene çıkarılan hatta yük trenlerinin de işletilmeye başlandığını ve bir yılda hattan taşınan toplam yük miktarının 1 milyon 742 bin net ton olduğuna dikkati çekti. Videomuzu beğenin, abone olun, bildirim alın. Bakan Karaismailoğlu, Konya-Karaman Hızlı Demiryolu hattının Ulukışla Mersin Adana Osmaniye Gaziantep'e uzatılması çalışmalarının devam ettiğinin altını çizerek, Ulaştırma 2053 vizyonumuzu açıkladık.
Bu vizyon çerçevesinde de hızlı trenle buluşan il sayımızı 52'ye çıkaracağız. Demiryolu ağırlıklı yatırım sürecine girdik. Şehir içi raylı sistemler ile birlikte devam eden demiryolu yatırım bütçemiz 27 milyar dolara ulaştı. Türkiye Yüzyılı ile ülkemizi yepyeni ve tarihi başlangıca daha hazırlıyoruz, ifadelerini kullandı. Daha fazla videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın, bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan ilk sizin haberiniz olsun.